Saba, meme büyütme ve 360 derece karın liposuction yaptırdı.
Saba has a breast augmentation and she has a 360 belly lipo.
Şu anda çok güzel, çok sevimli bir karnımız var.
We have a very nice, very cute belly right now.
Ve en popüler ameliyatlardan biri olan Brezilya popo ameliyatını da oldu ve bu onu en çok mutlu eden işlem oldu.
And she has done latest very popular surgery of Brazilian butt surgery, which you are happy most.
Yes, I love my butt.
Evet, popomu çok seviyorum.
Luckily, I have some hips before, but now with the BBL, it's like really showing my shapes and I have, yes.
Şanslıyım ki önceden biraz kalçam vardı ama şimdi BBL ile vücut hatlarım gerçekten ortaya çıktı.
Saba, it's like your belly is so little baby right now.
Karnın şimdi küçücük bir bebek gibi oldu. Evet,
Let me see.
Yeah, I know.
biliyorum.
You're my little Barbie.
Görüyor musun?
<laughs> You're my little Barbie.
Benim küçük Barbie'msin.
Wow, it looks very good because I told her we need a 360 degrees lipo to give a curve, because when you do the curve best in here, the butt is showing much more beautiful.
Vay, harika görünüyor çünkü ona 360 derece lipoya ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. Böylece bir kıvrım oluşturabiliriz. Bel bölgesinde kıvrımı sağladığınızda popo çok daha güzel görünüyor.
Are you feeling your waist size is very little now?
Şimdi bel ölçünün çok daha ince olduğunu hissediyor musun?
Yes, I'm very curious how many centimeters is around here now.
Evet.
I think around 9 to 11 centimeter you go narrow all around your waist area.
Merak ediyorum, buradaki ölçü şimdi kaç santimetre? Sanırım yaklaşık 9 ila 11 santimetre daha ince.
Oh, so that much
Yeah,
Evet, bu kadar
less?
much less.
azaldı.
You have the corsage bothering you?
Korsen var, seni rahatsız ediyor mu?
No, I feel very straight, like I have a good posture.
Hayır, çok dik hissediyorum. Onu giyerken iyi bir duruşum oluyor.
Very